Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte elli tane piglin ve on tane golemi savaştıracağız. Başlayalım mı? Bence başlayalım. Bak bir dakika, şu zili çalayım. Heh. Yaratıcı moddayım şu anda. Gireyim şuraya. Şu ortadaki kapılarını açayım. Bir şey olmaz. Oha oha. Oha ne oluyor? Girin girin ha. Heh, siz girin. Ay bakamayacağım. Oğlum sen de gitsene gerizik. Neyse ben de seni burada öldüreyim. kırk dokuz olsun. Hadi bakalım. Oha oha piglinler ah oldu. Ve kazananlar belli zaten. <laughs> Evet belli golemler. Kaç tane? üç, dört, beş, dört. Ana bir tanesi ölmüş. Allah rahmet eylesin kardeşim. <laughs> Şuradan biraz daha piglin yapalım. Birkaç tane daha. Ya da zombi yapalım ya. Neyse biraz güçsüz oldular da zombi de yapalım bir. Zom diyelim. Dom. Zom. Evet gördüğünüz gibi zombi bunların hepsi. Hepsi zombi. Hep bak bak bak. Hepsi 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 zombi. Hep. İnşallah kapı açık değildir, açık değil. İnşallah kapıyı da kırmazlar. Bayağı bir zombi yapalım şöyle. Zaten golemler yener. So- golemler her zaman zombileri yenmiştir. Açalım şu kapıyı. Şu ortadaki camı da kıralım. Ama bir çekilin kıralım la şunu. Neyse doluş doluş geliyorlar işte. Bismillah. Golemler yenemeyecek gibi ben bakamayacağım. Evet. Golemler inşallah yener. Yenemeyecekler. Aa. Belliydi zaten yenemeyecekler. Oha ye- Oha vallahi yendiler mi? Yemin et. İnanmam. Vay. Kaç tane golem kalmış? Rahmetli golem var mı? bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Heh, evet hepsiniz hala, hepiniz hala tamsınız. Bakalım başka. Ha, bekle. Kapı da koyalım şuraya.
Kap yazalım. Zaten çıktı direkt. Direkt, direkt, direkt. Şöyle. Neden ilk golemler saldırmadı da zombiler saldırdı? Neyse. Akşam oluyor Allah'ım. Uy. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başka şeylerle de savaştıralım. Neler var mesela? Hmm. Heh, şeyler var. Şu yaratıklar işte, neyse ne ismi unuttum. Muhafız mı? Nerede o? Çöpçü tamam, yağmacı. Muhafız. Muhafız. Oha, o muhafız şey. Tamam, oradan işte. Muhafız çıktı bir yerden. Bir dakika ya. Bu ne? Hem muhafız bu. Ay Allah'ım, delireceğim. Şu muydu? Şuydu herhalde. Baltalı köylü. Baltalı köylü. Tamam, baltalı. Bu ne? Çapçulu mu? Oha. Bu direkt saldırıyor. Ama bir bekle, kapının arkasından da mı saldırabiliyorsun sen? Girizlik. Mesela baltalı köylüleri de koyalım şöyle. Koy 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 koy. Brrr. Tamam, kapıyı açalım. Hadi hadi golemler gelsin. Golem golem dur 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 dur. Görüyoruz gördüğünüz gibi. Hayır ya, hayır hayır hayır. Siz görürsünüz. Tamam, sen ne bakıyorsun la? Golemi de öldürdün zaten, pislik. Emeklerim de gitti. O kadar golem biriktirmiştim ben burada. Baltalı köylüymüş. Bir git. Bakalım kaç tane, otuz altı tane demirimiz var. Niye? Üzüldüm ya. Üf. Baltalı köylüden biraz daha mı yapsın? Yapalım. Çünkü az sonra golemlerin savaşı. Bekle, golem yumurtası var mı?
Aga ya. Neyse ben videoyu durdurup golem üreteyim bence. En iyisi. Görüşürüz arkadaşlar. beş dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, on tane daha yaptım ve canım çıktı. Midem bulandı. iki saattir uğraşıyorum. Ay şu demirle golem yapma işi ne zor ya. Neyse. Açalım mı kapıları? Bence biraz daha baltalı köylü yapalım. Çünkü yenmeleri imkansız. Hayır hayır ben bakamam. Bakamam ya, bakamam. Uf. Hayır. Golemler Allah rahmet eyledi. Görüşürüz golem. Aa, golemler ölmemiş la. Oha. Yemin ederim oha la. Aslanmışsınız siz de bir tanesi. Allah rahmet eylemiş. <laughs> Ha, bir tanesini daha. Üf, Allah'ım ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, gördüğünüz gibi iki tanesini Allah rahmet eylemiş. Üstüne bir de çiçek bırakmış. Oğlum golemler neden bu tarafa doluştu? Bir gelsenize. Bir dakika. He, tasmayla çekebiliyor muyum bunları? Tas diyelim. Zaten hemen çıkıyor. Bağlayalım. Sen gel oğlum buraya. Oğlum. Basla, ba bağla diyelim. Sen de gel buraya be oğlum. Oğlum gelsene, beyinsiz. Beyinsiz ya. Şu golemler neden beyinsizdir ya? Bir de, bir de şu kırıkları bir zombilerle şey yapalım. Oğlum bir gel. La gelsene. Serbest bırak. Kapatalım şu kapıları. Bir yine zombi yapalım. Bu sefer kırık golemle ama daha iyi. Bu sefer zombiler daha iyi olur. Zombi diyelim. Dilim kurudu sabahtan beri ya. Ana bizim zombi yumurtamız varmış. Düf düf düf. Neden söylemiyorsunuz? Düf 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 düf. Oğlum dövüşmeyin, daha dur. Daha dur, ne yapıyorsunuz oğlum? Siz manyak mısınız? Manyak. Heh, abartı yenemezler. Bakamayacağım. Ben bakmıyorum. Bakmıyorum. Yendiler la. Vallahi da yendiler. Oo. Ha, yendiler. Arkadan biraz daha zombi yapalım. Gönderelim zombilerimizi. Abartı be. Golemler çok güçlü.
Tamam, beş zombiye daha dayanamaz. on zombiye daha dayanamazsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İki tanesi sayılmaz. İki tanesi bebekti. Hayır. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Hayır, hayır. Şu öndeki ölecek gibi. Ölmedi be. İki taneye dayanamazsınız. Üç tane kaldı be. Vay be. Yedi tanesi öldü ama üç tanesi. La kapı gitti. Allah'ım ya, kapı gitti. Neyse. O kadar uğraştım ve. Sadece bir demir mi? Ha? Fazla daha zombiye dayanamazsınız değil mi? On zombi lan, on zombi. bir, iki, üç, dört, beş. Ya neyse neyse say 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 say. Ba, daha bunları yenemezler. Abartı derim. Abartı. on dakikalık bir video oldu. Bıdı bıdı vu. Abartı. Bir tanesi öldü. Bir tanesini Allah rahmet eyledi. Gel oğlum. Oğlum bir gel şunların ağzını et la. Hadi gel la. Gel la şunların ağzına bir et. Oğlum nereye? Oğlum korktun mu nereye? Gırzık. Gerizekalı mısın lan? Gelsene. Gel ya. Korkma gel. Senin gibi golemler var ya, oho. La girsene. Ulan girsene. He, kapı. Kapıdan dolayı giremiyorsun sen. Oğlum bir, oğlum bir gelsene. Ben gidiyorum arkadaşım. Ben gidiyorum ya. Oğlum golem sen gel la bari. Sen beni koruyorsun da hadi gel la bir. Hadi bir abi gel la. Diğerleri korkaklık yaptı gelmedi. Sen gel. Oha bağlayamıyorum. Sen de bunlarla savaşıyorsun. Abicim benim ya. Üf, aga ya. Şimdi gidip yeni bir golem mi yapacağım ben? Hmm, yaparım. Ih, yaparım. Bakalım çitimiz var mıymış? Tabii ki de yok. Neden olsun ki? Neyse. Evet, gördüğünüz gibi demir golem versus zombiler falan yaptık.
Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika lan. Şuraları sileyim de. Hadi görüşürüz ve bay bay.